Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görüntüsü hem de lezzeti muhteşem bir kek tarifi vermek istiyorum. İki renkli muhteşem bir kek yapacağız. Görüntüsüne ve lezzetine hayran kalacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen bu güzel tarifimizin yapımına geçiyorum. Oda sıcaklığında beklemiş olan 3 tane yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edip mikserin en yüksek devrinde en az 2-3 dakika boyunca çırpıyoruz. Her kek tarifimde söylediğim gibi yumurta ve şekeri iyi bir şekilde çırpmak çok önemli. Bu şekilde kekiniz daha güzel kabaracak ve yumuşacık olacaktır. Tam da bu kıvama gelene kadar çırpmamız gerekiyor. Şimdi artık sıvı malzemelerimi ilave edebilirim. Yine oda sıcaklığında beklemiş olan 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı da ayçiçek yağı ekliyorum. Kullandığınız malzemeler oda sıcaklığında olursa kekiniz daha güzel kabarır. Hemen soğuk soğuk buzdolabından alıp kullanmayın. Mikserin düşük devrinde şöyle bir karıştırdım ve artık son olarak kuru malzemelerimi ilave edebilirim. 2 su bardağı un ilave ediyorum. Yine kullanmış olduğum bardak ölçüm 200 milim. Üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı karbonat ve 1 paket de vanilin ilave ediyorum. Ve eleyerek üzerine ekliyorum. Unu ve diğer kuru malzemeleri eleyerek ilave ederseniz kekiniz daha yumuşacık, böyle sünger gibi olacaktır ve daha güzel kabaracaktır. Unu ilave ettikten sonra mikserin düşük devrinde tekrar karıştırıyorum pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Kıvamını sizlere hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı hafif akışkan, çok böyle katı taş gibi değil. Bu şekilde kekiniz daha yumuşacık olacaktır. Şimdi artık kalıba boşaltabiliriz. Ben 30 santim çapında bir büyük borcam kullandım. Dilerseniz fırın tepsisinde de yapabilirsiniz yuvarlak olanlarından ama onda biraz ince olacaktır. Ama böyle bir 30 santim çapında bir borcamınız varsa ona koyabilirsiniz. Borcamı yağladım fırça yardımıyla. Sonrasında kek hamurunun 3'te 1'ini boşalttım ve dibinde çok az bıraktım. Şöyle bir çorba kasesi kadar. Onun içerisine 1 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim ve iki renkli çok güzel bir kek hazırlayacağız. Borcamdaki kek hamurumu yere böyle hafif hafif vurduktan sonra bunu bir kenara alıyorum ve ayırmış olduğum hamurun içerisine 1 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum.
Bir spatula ile ya da bir çırpıcıyla karıştırabilirsiniz. Tamamen kakao çözülene kadar karıştırıyoruz. Bu aşamada kıvamı biraz katılaşıyor doğal olarak. 1 yemek kaşığı kadar da süt ekleyelim. Eğer baktınız biraz daha yoğun, biraz daha takviye edebilirsiniz. Evet, aynı kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine böyle hafif aralıklı olacak şekilde gezdiriyoruz. Sizler dilediğiniz şekilde üzerine dökebilirsiniz. Ben bu şekilde dökmek istedim ve piştikten sonra da şekli muhteşem oldu. Kakaolu karışımın hepsini boşalttıktan sonra son kez bir dokunuş daha yapacağız ve fırınımıza vereceğiz. Bu arada fırını mutlaka önceden ısıtalım. Alt üst ayarlı 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz kekimizi. Artık son olarak bir çöp şişle aralarından böyle gezdirerek biraz daha böyle kakaoyla sade olan karışımın bütünleşmesini sağlıyoruz. Piştiği zaman görüntüsü muazzam oluyor arkadaşlar. Çok fazla da böyle karıştırmayalım. Böyle hafif dalgalı olacak şekilde karıştırmanız yeterli. Evet, son hali de bu şekilde. Piştikten sonra da gerçekten muhteşem oluyor. Şimdi artık önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına kekimi verebilirim. Benim fırınımda 30 dakikada pişti ama bu süre tabii ki aşağı yukarı değişkenlik gösterebilir. İlk 20 dakika kapağını hiç açmıyoruz. 20 dakika sonra açarak veya dışından kontrol edebilirsiniz. Evet, yaklaşık 30 dakika sonra kekim çok güzel bir şekilde kızarmış. Fırından alacağım, bir 10 dakika dinlendirdikten sonra dilimleyip sizlere bir de yakından son halini ve o dokusunu, yumuşaklığını göstermek istiyorum. Aniden bir misafiriniz geldiği zaman bile yarım saat içinde hemen hazırlayıp fırına verebileceğiniz çok pratik bir kek tarifi. Lezzeti de görüntüsü de muhteşem arkadaşlar. Evet, şimdi dilimliyorum. Ben kare kare olacak şekilde dilimledim. Sizler dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Hemen sizlere şöyle bir dilim alarak bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şekli muhteşem arkadaşlar. Çok pratik bir şekilde hazırladık. Ortaya muhteşem bir kek çıktı. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, şöyle elime de aldım, ne kadar yumuşak ve ne kadar güzel bir kek olduğunu sizlere göstermek istiyorum.
Hem kakaolu hem sade aynı anda yapmak isteyenler için muhteşem bir tarif. Evet, bir kez daha aldım sizlere. Gördüğünüz gibi her dilimi ayrı güzel arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bunun gibi daha birçok kek tarifi, pasta tarifleri, çay saati ikramları, salata ve meze tarifleri kanalımda mevcut. Onlara da göz atmayı unutmayın. Eminim işinize yarayacak birçok tarif bulacaksınız. Ayrıca videonun sonuna bunun gibi birçok kek ve pasta tariflerini ekleyeceğim. Onlara da göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.